Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Genç bir kardeşimizin güzel bir sorusu var. Allah-u Teala neden bize şehvet yükledi? Özellikle de cinsel şehveti kastederek soruyorum diyor. Neden Allah bize şehvet yüklüyor? Cevap olarak kardeşimize diyoruz ki, sen bugün o şehvet sayesinde yaratıldın. Eğer Allah-u Teala insanlara kadına erkeği, erkeğe kadını sevmeyi, beraber olmayı yüklemeseydi yaratılışta, kimse evlenmeyecek, kimse çocuk kahrı çekmeyecek, kimse insanlığın devamı diye bir dert taşımayacaktı. Dolayısıyla şehvetimiz bugün bizim varlık nedenimizdir. Bu bir nimet. Aynı şekilde tabii Allah-u Teala tıpkı yemek yemeyi bize ihtiyaç olarak koyup da sonra da helal yerseniz zarar etmezsiniz buyurduğu gibi şehveti de helal dairede kullanırsak razı olacağı işlere götürecektir şehvet bizi. Haramda kullanırsak helak olacağız. Şehvet bunun için var. Bir nokta daha var. O çok önemli. Kadın, erkek hepimiz için önemli. Bu dünyada şehvet dediğimiz şeyler geçici, zararı, kârı karışmış şeylerdir. Ama bunların aslını, sıfır zararlısını inşallah cennette yaşayacağız. Cennette Allah şehvetlerimizin tatmin olacağı şeyler bize ihsan edince ne büyük bir nimetin içine dalacağımızı anlamamıza yardım ediyor buradaki şehvetler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.